Bazı efsaneler vardır ki sadece geçmişi anlatmaz, geleceği de şekillendirir. Lemuria, okyanusun derinliklerinde kaybolmuş bir kıta mı? Yoksa insanlığın unutulmuş ruhsal hafızası mı? Bu belgeselde tarih, bilim ve spiritüel ezoterizmin en derin noktalarında bir yolculuğa çıkacağız. Bilimin sınırlarını zorlayacağız, kadim bilgelerin izinden gideceğiz. Çünkü Lemuria sadece bir yer değil, belki de biziz. Kaybettiğimiz bir bilinç, bir varoluş hali. bin sekiz yüz altmış dört yılında Britanyalı zoolog Philip Sclater, Madagaskar ve Hindistan arasında dağılım gösteren bir primat türünü incelerken bilim tarihine damga vuracak bir teori ortaya attı. Bu canlılar binlerce kilometrelik mesafelere rağmen nasıl benzer özellikler gösterebiliyordu? Sclater'ın çözümü artık var olmayan dev bir kara parçası. Ona Lemuria adını verdi. O dönem kıtaların hareket ettiğine dair teoriler daha filizlenmemişti. Bu yüzden kayıp kıtalar bilimsel olarak kabul edilebilirdi. Lemuria fikri ilk kez bilim dünyasının masasına bu şekilde girdi. Ancak bu fikir çok daha farklı bir yolculuğa çıkmak üzereydi. Lemuria'nın bilimsel varlığı tartışılırken sahneye bir başka figür çıktı. Helena Petrovna Blavatsky. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Theosophical Society'yi kuran Blavatsky, Lemuria'yı bilimden koparıp ruhsallığın alanına taşıdı. Onun öğretilerine göre Lemuryalılar insanlığın üçüncü kök ırkıydı. Fiziksel olarak devasa, psişik olarak gelişmiş, konuşmaktan çok telepatiyle iletişim kuran varlıklar. Onlar saf bilinçle doğanın bir parçasıydı. Ne savaşları vardı, ne şehirleri. Onlar ruhu maddeye hapsetmemiş bir medeniyetin temsilcisiydi. Bu anlatım Lemuria'yı mistik ve metafizik bir platforma taşıdı ve hala birçok spiritüel gelenekte kabul görmekte. Lemuryalılar hakkında anlatılanlar, insanın sınırlarını zorlayan fizik ötesi bir yaşam formuna işaret eder. Onlar enerjiyi hissedebilen, kristallerle titreşim uyumu kurabilen, doğanın ritmiyle nefes alan bir halktı. Rezonans yoluyla hastalıkları tedavi eder, ses frekanslarıyla maddeleri dönüştürürlerdi. Anaerkil yapıya sahip oldukları söylenir, dişil enerji rehberlik eden ilk bilinçtir. Fiziksel değil, ruhsal bir uygarlık kurmuşlardı. Ve bu uygarlık maddeye aşırı bağlanmanın ilk kıvılcımlarıyla birlikte yavaşça yok olmaya başladı.
Lemuria'nın çöküşü tek başına bir sona işaret etmez. Onun ardından gelen Atlantis teknolojide ve akılda yükseldi. Lemuryalılar içsel güce, sezgiye ve doğaya bağlıydı. Atlantisliler ise dışsal güce, mekanik zekaya ve yapaylığa. Spiritüel öğretilerde bu iki kıtanın çöküşü insanlık tarihindeki en büyük ruhsal kırılma olarak görülür. Lemuryalılar Atlantis'in doğuşunu görmüş ama uyarmışlardı. Bazı öğretilere göre Lemuryalı bilge rahipler kıta batmadan önce bilgilerinin bir kısmını Mount Shasta'ya, Tibet'e ve hatta Anadolu'nun eski topraklarına kodladılar. Kristaller, mağaralar ve kutsal tapınaklar bu enerjilerin hala titreştiği yerler olarak anılır. Bugün modern jeoloji, Pasifik Okyanusu'nun altındaki kabuk yapısını detaylıca haritalayabiliyor. Okyanusun tabanı incelendiğinde Lemuria'ya dair hiçbir kıtasal kalıntı bulunamıyor. Plaka tektoniği kuramı tüm bu kara köprülerini gereksiz hale getiriyor. Ancak bilimin sınırları gözlemleyebildiğimiz dünya ile sınırlı. Lemuria'nın izlerini fiziksel dünyada değil, kuantum bilinçte arayanlar var. Zira her efsane gerçekle hayalin ötesinde bir mesaj taşır. Bugün Hint ve Pasifik okyanuslarının dibinde Lemuria'ya ait bir kalıntı bulunamadı. Bilim adamları kıtaların kaymasını ve kara köprülerinin mitolojik izini açıklayabiliyor. Ama bu inancın peşinden gidenleri durdurmuyor. Bu yüzyılda Lemuria yeniden doğuyor. Ancak bu kez bir kıta olarak değil, bir bilinç hali olarak. Kaliforniya'daki Mount Shasta'da Lemuryalıların yer altında hala yaşadığına inananlar var. Yeni çağ toplulukları Lemuria'yı sevgi, sezgi ve birlik bilincinin sembolü olarak görüyor. Reiki'den kuantum şifaya, kristal terapisinden nefes çalışmasına kadar birçok uygulama Lemuria kökenli bilgilerle beslendiğine inanılıyor. Bu sadece bir nostalji değil, kolektif bilincin uyanışı. Bugün elimizde net bir kanıt yok. Ama Lemuria hala yaşıyor. Ezoterik metinlerde, spiritüel topluluklarda, hatta bazı bilimsel tartışmalarda bile yankılanıyor. Kimi zaman bir kıta, kimi zaman bir bilinç durumu. Gerçek ya da efsane, Lemuria hayal gücümüzün ölümsüz bir parçası. Peki Lemuria gerçekten var mıydı? Belki fiziksel olarak değil ama bu onun daha az gerçek olduğu anlamına gelmiyor. Belki de Lemuria, her insanın derinliklerinde gömülü duran bir bilgeliğin adı. Unutulmuş, bastırılmış ve şimdi hatırlanmayı bekleyen bir titreşim. Çünkü bazı kıtalar haritada değil, bilinçte yer alır. Lemuria orada seni bekliyor.